OABC karesinin ED doğrusu üzerindeki B köşesi aşağıdakilerin hangisinde verilen doğru çiftinin kesim noktasıdır diye sorulmuş. Şimdi B köşesi ED doğrusu üzerinde, bir tane daha doğru elde etmemiz lazım. O ve B noktalarını birleştirirsek bu doğru çiftinin kesim noktası olur B noktası. O halde bu çifti elde edersek seçeneklerde arayacağız. OB doğrusu OABC kare olduğundan dolayı, yani bu açıların 45'er derece olmasından dolayı birinci açıortay doğrusudur ve y eşittir x şeklinde ifade edilir. ED doğrusunun denklemi ise x bölü x'in kesildiği yer artı y bölü y ekseninin kesildiği yer eşittir 1 şeklindedir. B noktası bu doğru çiftinin kesim noktasıdır. Bu denklem x'i sol tarafa atarak y eksi x eşittir 0. Bu denklem ise etkisiz eleman 1 göz ardı edilerek x artı y bölü 2 eşittir 1 şeklinde yazıldığında elde ettiğimiz doğru çiftinin E seçeneğinde mevcut olduğu görülür. Ancak burada dikkat edilirse C seçeneğinde verilen iki doğrunun da yine kesim noktası B noktası elde edilir. Sonuç olarak iki tane doğru cevabı olan bir sorudur bu. O yüzden de iptal edilmiş bir sorudur.